Merhaba gençler. Bu videolarda size diferansiyel geometri 1 dersine ait konuları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu dersi anlatırken kesinlikle bir akademik kaygımız olmayacak. Yani şu teoremi yazalım, onu ispatlayalım, öyle bir derdimiz, amacımız olmayacak. Bu derslerde siz de göreceksiniz amacımız şu. Diferansiyel geometri 1 dersinde işte 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra sınav olan bir arkadaş işte arıyor ya biri bana bunu ders anlatsın diye. Bu videolar onlar için. En pratik, en kolay yoldan nasıl anlatılır onu yapacağız burada. Sınavda çıkabilecek konular ağırlıkta olacak burada. Tekrar söylüyorum, bir akademik kaygıdan ziyade öğrencilerin bu derste nasıl başarılı olur, sınavı nasıl başarılı bir şekilde geçerler. Tek gayemiz o. Ona uygun hareket etmeye çalışacağız. Şimdi ders afin uzay, afin çatı, Öklid uzay, Öklid çatı diye başlıyor biliyorsunuz. Vize sınavlarının çoğuna baktım. Birçok sınava baktım. Oradaki sorularda hocalarımız bu afin çatıyı ve Öklid çatıyı sormayı çok sevmişler. Yani ilk soru genelde bunlardan birisi oluyor. Ben de size şimdi hemen bunlardan bir örnek yapacağım bu derste. Hem afin çatıyı hem Öklid çatıyı arka arkaya anlatacağım. Sınavda gelebilecek soru tarzı da aynen bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Genelde böyleydi çünkü. İlk soruyla hemen başlayalım. Şimdi bize P0, P1, P2, P3 vermiş. Sonra diyor ki beta kümesinin R küp afin uzayının bir afin çatısı olduğunu gösterin diyor. Şimdi gençler afin çatı, Öklid çatı sorulduğunda hemen şöyle başlayacağız yapmaya. Önce P0, P1'i bulacağız. Bu nasıl bulunuyordu? Analitik geometriden biz bunu biliyoruz. Bu aslında şu demek. P1'den P0'ı çıkar demek. P1'den P0'ı çıkaracağız. P1 kaç burada? 1, 2, 3. P0 dediğimizde 1, 1, 1'miş. Bunu çıkardık. Ne oldu? 0, 1, 2 oldu. Tamam, P0, P1'i bulduk. Şimdi P0, P2'yi bulacağız. Bu da P2'den P0 çıkar demek. Değil mi? P2'miz neydi bizim? 3, 2, 1. P0'da 1, 1, 1'di. Çıkardık bunları, ne oldu? 2, 1, 0 oldu. P0, P2'yi de bulduk. Şimdi son adım P0, P3'ü bulalım bir.
İlk önce bunları tek tek bulacağız. Siz de aynen bu şekilde sınavda bunları göstereceksiniz. P3'ten 0, 2, 2'den neyi çıkarıyoruz? 1, 1, 1'i çıkarıyoruz. Ne oldu? Eksi 1, 1 ve 1 oldu. Şimdi bunları bulduktan sonra gençler soru afin çatıysa Öklid çatıda da bunları bulacaksınız. Afin çatıda bunları bulacaksınız. Afin çatıda bunlar bulunduktan sonra şunu yazacaksınız. Diyeceksiniz ki bunların determinantı, yani P0 P1'in, P0 P2'nin ve P0 P3'ün determinantı sıfırdan farklı bir şey çıkıyorsa diyeceğiz ki bu Öklid çatıdır. Öklid çatıdır. Afin çatıdır. Öklid çatı nereden çıktı? Öklid çatı aklımız gitti. Afin çatıdır diyeceğiz. Eğer determinantı sıfırdan farklıysa diyeceğiz ki bu afin çatıdır. Yani biz bunun determinantının sıfırdan farklı olup olmadığına bakacağız şimdi. Hemen o işlemi yapalım. Neydi P0 P1? 0, 1, 2. Öbürü neydi? 2, 1, 0. Öbürü eksi 1, 1, 1. Bunun determinantını bulacağız. Hemen Sarrus'tan yapalım. Şöyle ilk 2'yi aşağıya yazıyorum. Aynen 2, 1, 0. Şunu da uzattım. 0, 1, 1, 0 yaptı. Artı 2 kere 1, 2, 2 çarpı 2, 4 yaptı. Artı burası da 0 yaptı. Eksi şurası ne yaptı? Eksi 2. Şurası 0. Burası da artı 2 yaptı. Yani sonuç olarak burası 0 yaptı. 4'ten 0 çıkardık. Determinant 4 çıktı. Determinant 4 sıfırdan farklı olduğundan diye yazacaksınız bunu. Determinant sıfırdan farklı olduğu için evet bu beta kümesi R küpün bir afin çatısıdır diye altına açıklamanızda yazın ki tam puan alasınız gençler. Tamam, çok kolay. Bakın afin çatı olup olmadığını sorarsa size nasıl yapıyoruz? P0 P1'i oluşturuyoruz. P0 P1 demek P1'den P0 çıkar demek. Normal sırayla çıkartma yapıyoruz. 1'den 1 çıkarttık, 2'den 1 çıkarttık, 3'ten 1 çıkardık. P0 P2 sorduğu zaman P2'den P0'ı çıkardık. P0 P3 sorduğu zaman P3'ten P0'ı çıkardık. Sonra bu bulduğumuz 3 tane şey gelip burada yerine yazdık. Ve burada biz determinant hesapladık. Determinant hesaplayınca sonuç 4 çıktı. 4 çıkınca dedik ki bu determinant sıfırdan farklı. O zaman bu beta kümesi ne oldu? Yanlış bir şey yaptım. Beta kümesi R küp afin uzayının bir afin çatısıdır diye siz cümlenizde yazdınız ve 15 puan, artık kaç puan verilmişse bu soruya 20 puan cebinize koydunuz gençler. Vize sınavının ilk sorusu aşağı yukarı hep böyle olmuş. Afin çatı veya Öklid çatı. Afin çatıyı tamamladık ve cebimize koyduk diye düşünüyorum.
Harika. Tamam. İkinci soruya geçtik. Bu sefer ne soruyoruz biz size? Bu sefer diyoruz ki bu bir Öklid çatı mı diyoruz. Öklid çatı mı? Bazı hocalar afin çatı sormuş, bazıları Öklid çatı sormuş. Biz ikisini de yapalım ki sıkıntı olmasın. İkisini sorduğu zaman da hemen siz şu P0 P1'i ve P0 P2'yi mutlaka oluşturacaksınız gençler. Bunu kesinlikle unutmayın. P0 P1 ne demekti? P1'den P0'ı çıkarıyorum. P1'den P0'ı çıkarıyorum. Zaten 0 0 çıkardığım için sonuç aynı olacak. Yazmama gerek yok galiba, değil mi? 1 bölü kök 2, 1 bölü kök 2. Ama şu kısmı yazın. Yani hoca bunu görsün. Bunu bildiğinizi mutlaka görsün. Bu ne olacak? Eksi 1 bölü kök 2 ve 1 bölü kök 2 olacak. Şimdi bunları bulduktan sonra gençler iki tane şeye bakacağız. Bir, bunların normları yani boyları 1'e eşit mi? Ayrı ayrı. İlk buna bakıyoruz. İki şeye bakacağız. Bir, bu diyelim biz. İki, bunlar birbirine dik mi? Bunlar birbirine dik mi? Buna bakacağız. Bu iki şartı sağlıyorsa diyeceğiz ki bu evet. E karede bunlar birer Öklid çatıdır diyeceğiz. Şimdi yapalım hemen. Normu nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. Normu nasıl buluyorduk biz? Boyu nasıl buluyorduk? Kök içinde kareden alıp toplayacağız. Yani P0 P1 için boyunu bulurken bunun ne yapıyoruz? İşte 1 bölü kök 2'nin karesi artı 1 bölü kök 2'nin karesi, karekökünü aldık. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha 1 yaptı. Kök 1 de 1 yaptı. Evet, bunun boyu 1 çıktı. Aynı şekilde P0 P2 için boyuna bakalım. Bunun aynısı zaten aslında. Bu da 1 çıkacak. Eksi 1 bölü 2'nin karesi yine aynı çıkacak. Değişen bir şey yok. Evet, bu ilk şartı sağladı. Şöyle yazıp birinci şart sağlandı diyebiliriz. Bunları yazın lütfen ki hoca görsün. Bunları biliyorsunuz ve kontrol ettiğiniz şeyler de bu. İkinci şarta bakalım şimdi. Dik mi demiştik bunlar? Dik olduğuna nasıl bakacağız bir şeyin? İç çarpımları sıfır mı bunların? P0 P1 ile P0 P2'nin iç çarpımları sıfır mı? Eğer sıfırsa bunlar diktir diyeceğiz. Ve hemen bunu yapalım. P0 P1 neydi? 1 bölü kök 2. 1 bölü kök 2 idi. P0 P2 de eksi 1 bölü kök 2'ye 1 bölü kök 2 idi. İç çarpımı nasıl yapıyoruz? Çarpıp toplayacağız bunları. Taraf tarafa çarpıp topluyoruz. 1 bölü kök 2 ile 1 bölü kök 2 çarptık. 1 bölü 2 yaptı. Eksi 1 bölü 2 yaptı. Artı 1 bölü kök 2 ile 1 bölü 2 çarptık. 1 bölü 2 yaptı. Bunların toplamı 0 çıktı. Evet, ikinci şart da sağlandı. Bunların boyları hem 1 hem de bunlar birbirine dik. O zaman diyeceğiz bu bir, yani uzun uzun yazacaksınız siz. Birinci şart ve ikinci şart sağlandığından bu bir Öklid çatıdır diye lütfen yazın gençler.
Hem afin çatıyı hem Öklid çatıyı bulmuş olduk. Bir kere daha tekrar edelim. Bir kere tekrar edelim. Bakın afin çatı bir defa hem afin çatıda hem Öklid çatıda P0, P1, P0, P2, P0, P3 varsa bunları tek tek bulacağız. Afin çatı soruyorsa diyoruz ki bunun determinantı sıfırdan farklıysa bu afin çatıdır diyor. Determinant hesaplıyoruz. Öklid çatı sorarsa diyoruz ki bunların boyu 1 olmalı ve aynı zamanda dik olmalı. İki şartı birden sağlamalı. Bu iki şartı sağlıyorsa Öklid çatıdır diyoruz. Anlaşıldı umarım. Bu derslerin sonunda, yani şimdi bundan sonra ben size yöne göre türevi anlatacağım, kovaryant türevi anlatacağım. Sonra ne kaldı? Ondan sonra türev dönüşümünü anlatacağım. En sonunda da bir vize hazırlık dersi yapacağım. Muhtemelen vize hazırlıkta yine bu afin çatı ve Öklid çatı ile ilgili birer örnek soru daha yaparım. Ama ben bunları anladığınızı düşünüyorum. Eğer faydalı olduysa bu videolar, gençler faydalı buluyorsa lütfen beğenin ve abone olun. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.